İhracattaki artışa bakıyoruz. Artışın arkasında işte otomotivdeki yedi yüz milyon dolarlık ihracat artışı var. Ama aynı şey ihracatçılar dikkat çekiyor. Mesela yan sanayide ihracatta artış yok ama otomotivde var. Aynı şekilde mücevherat işte yüzde kırk artmış. Yani birkaç kalemde genele yayılmayan diğer kalemlerde düşüş var. Ama o birkaç kalemdeki artış o kadar yüksek ki onların da hep farklı hikayeleri olabiliyor ya da farklı dönemsel şeyler olabiliyor. O nedenle yani rakamlar dediğiniz gibi sizin e, şeyi uymuyor. Onun için çift yönlü bir görüntü var. Yani manşet farklı, alt şeyler, başlıklar farklı.
Üstelik manşet de yani istenildiği kadar yüksek değil, artıyor ama değil mi?
Doğru. Doğru.
Yani dolayısıyla alt sektörlerde ye-, homojen yayılmayınca bir sorun var anlamına geliyor. E, yani var, sorun olduğu açık. Ama e, benim söylemeye çalıştığım, hep son zamanlarda yazmaya çalıştığım da şu. E, palyatif çö-, çözümlerle, e, bu sorunu ortadan kaldıramayız. Yani şimdi kuru şimdi kırk lira değil kırk beş lira yapalım. E, tamam, birkaç ay rekabet gücü kazanılacak ama her şey pahalanacak. Dolayısıyla maliyetler de artacak. Zaten, e, aramalı ithalatı çok fazla. Oradan da üretim maliyetleri artacak. Enerji maliyetlerden vesaire de artacak. Biraz sonra o kazanılan rekabet gücü gidecek. Yine değerlenmeden şikayetler başlayacak. Bu sefer daha yüksek enflasyon, daha yüksek kur düzeyinde. Ondan sonra yine şikayetler. Bu sefer elliye çıkaralım, elli beşe çıkaralım. Bu çözüm değil. Ama öte yandan, e, paramızın çok fazla değerli olması da ihracat açısından kötü bir şey. Demek ki sorun başka yerde ya da ne bileyim ücret, aslında ücret çok fazla artmasın dile getirilemiyor, ayıp oluyor. E, onu söylemiyorlar ama çoğu. Ama o da çözüm değil, ücreti baskılamak falan. Asıl talep edilmesi gereken, e, mesela ithal girdi kullanımını nasıl azaltacağız? Döviz cinsinden borçlanmayı nasıl azaltacağız? E, verimliliği nasıl arttıracağız? Yani daha temel politikalara ihtiyaç var. Daha zor. Öbürü çözüm olmuyor. Bir uçtan öbür uca gidiyoruz.
Doğru.
İşte bir bakıyoruz faiz çok düşük, işte kur yüksek falan, e, ihracat acayip artıyor. Ö-, sonra istikrarsızlık oluyor. Enflasyon patladığı için bu sefer öbür uca enflasyonu düşürmeye çalışıyoruz. Yani temelde iki nokta bir, yeni bir istikrar, her daim yeni bir istikrar programı ihtiyacını ortadan kaldırmak gerekiyor. Dolayısıyla istikrarsızlığa yol açan uygulamalara ses çıkarmak gerekiyor. O ses çıkarmanın da kolaylaşması için yargı reformu istemek gerekiyor. Değil mi? İnsanlar korkuyor çünkü. Bir. İkincisi de e, bu esas temel sorunlar için e, çözüm önerileri lazım. Ama bu sanayi politikası işte son zamanlarda dünyada da tartışılıyor. O kadar kolay değil. Mesela bizde bazı uygulamalar var. İşte verimlilik arttırıcı, ne bileyim model fabrika uygulamaları.
E, işletmelerden mühendisler gidiyor. E, sana, bazı organize sanayi, Sanayi Bakanlığı ile ortak kurulmuş model fabrikalar var. Orada e, uzmanlar eğitim veriyor falan ama bundan e, bundan yararlananlar Ankara Sanayi Odası'nın internet sayfasına bakınca mesela, diğerlerinde de vardır, acayip verimlilik artışı raporluyorlar. Şimdi o verimlilik artışları abartılı olabilir. yüzde elli değil de yüzde iki bile artsa büyük bir şey aslında.
Evet.
Tamam, demek ki mesela bu tip uygulamalara ihtiyaç var. Bu bir mühendislik uygulaması. Bu nasıl yaygınlaştırılabilir? Buna e, elemanını gönderemeyecek, mühendisini gönderemeyecek küçük işletmelere, KOBİ'lere devlet nasıl yardım edebilir falan.
Hı hı.
Esas kafa yorulacak şeyler bunlar.
Hı hı.
Yani mesela Merkez Bankası'nın araştırma bölümü çok kuvvetli değil mi?
Doğru.
Yıllarca Servet Hocam sen de yakından biliyorsun.
Tabii tabii kesinlikle.
Dünyanın, Türkiye'nin en iyi üniversitelerinde, dünyanın en iyi üniversitelerinde eğitim yapmış. Lisans eğitimi, doktora eğitimi yapmış gençler var orada pırıl pırıl, parlak. Hep öyle, kırk yıldır öyle. E şimdi mesela o tür eğitim kalitesine, eleman kalitesine sahip olan bir devlette think tank olduğunu düşünelim. Sırf bu konulara yoğunlaşın. Her bakan değiştiğinde değişmeyen kadrosu falan.
Hı.
Yani temel sorunlar bunlar.
Doğru.
Mesela ben bu konularda yazınca bazı KOBİ'lerden falan örnekler geliyor. Ya, ya ben Çin'e gittim, ya stok politikaları çok farklıymış. Benimle aynı üretimi yapan şirketin diyor. Onlardan öğrendim diyor. İşte bu tür şeylere ihtiyaç var.
Hı.
E, düzgün uygulamaları yapanlar neden? Hangileri? Nasıl başarmışlar? E, bazıları çuvallamıştır. Niye çuvallamışlar falan. Bunlar üzerine çalışmak gerekiyor.
Evet.
Bunlar kolay değil.
Doğru.
Bir günde de çözülecek işler değil ama temel meseleler bunlar.
Evet.
Ama bunlar yapılıyorken bir yandan şeyi talep etmek lazım.
Hı hı.
Yani istikrar, istikrar boz, bozulunca işte böyle işler Arap saçına dönüyor.
Evet. Siz
Evet.
Herkes şikayete başlıyor.
siz neden sürekli kur, enflasyon, faiz konuşuyoruz e, diyorsunuz ama bunları konuşmadan da edemiyoruz galiba, değil mi?
Yani bir şekilde dönüp dolaşıyoruz. Bir taraftan da şey var tabii, bizim konuştuğumuz veriler, e, manşet rakamlar ve bir taraftan aslında reel sektör problemleri.
Evet.
Bir de e, enflasyon noktasında vatandaşın hissettikleriyle veriler farklı olmaya devam ediyor. Vatandaşın hissettiği tablo başka. Hatta e, dijital kreatif içerik yöneticimiz Can Mumay e, bir e, fotoğraf e, buldu bizler için. Tam da bunu anlatabileceğimiz izleyicilerimize. Arkadaşlar getirelim mi ekrana?
Duyamıyorum.
Duyabiliyor mu hocam?
Tamam, Fatih Bey'in de sesini düzeltelim.
Şey, rejinin sesi geliyor bana.
Evet.
Tamam, şu an iyi miyiz Fatih Bey? Her şey yolunda mı?
Şu anda iyiyiz.
İyi değil mi hocam?
Tamam.
Rejiden şey
Görüntüyü siz de görebiliyor musunuz ekranınızdan?
tavuk şiş falan değil mi?
Evet.
Görüyorum.
Aynen. Siz e, duyamadığınız zaman Melis onu açıkladı.
<laughs>
Bu bizim kreatif direktör, içerik e, yöneticimiz Can Mumay'ın çektiği bir fotoğraf. Can bunu Bahçeli Evler, İstanbul Bahçeli Evler'de bir restorandan çekmiş. Çok böyle lüks bir semt, lüks bir restoran değil, sıradan bir restoran. Restoranın önünde iki şeyi çekmiş. Şimdi bilmiyorum, biz uzaktan ben şu anda göremiyorum ama yakından görenler bu tabloda iki şeyi görecek değil mi? Porsiyonların farkını, yani yüz gramlık, Melis sen okuyabiliyor musun?
Evet, artık ben rakamları okuyamıyorum bu arada ama yani artık bir yarım porsiyon opsiyonumuz var, bir de tam porsiyon.
Evet.
Bu pek çok yerde böyle zaten.
E, eskiden zannediyorum böyle bir şey yoktu galiba, değil mi Servet Bey?
Yok.
Yarım porsiyonu biz görmezdik normalde.
Şimdi mesela e, tam porsiyon iki yüz yirmi gramlık ciğer şiş beş yüz elli lira.
Şahanesiniz gerçekten.
E, yüz on gramlık e, yarım porsiyon ise tam yarım, evet, dört yüz elli lira.
<laughs>
Normalde hani porsiyon miktar yarı yarıya ama fiyat yarı yarıya değil.
dokuz yüz var.
Aynı şeyi et şişte, yürek şişte, Adana kebap, Urfa kebapta da diğerlerinde de görüyoruz. Dolayısıyla böyle bir şey var. Şimdi bu listeye bakınca benim aklıma şey geldi. Bu hani Mahfi Eğilmez'in bir süre önce bir başlattığı şey vardı. Bu bir e, tipik bir shrinkflasyon mu diye, shrinkflasyon örneği mi diye, değil mi?
Evet, şimdi tabii izleyicilerimiz o nedir diye düşünüyor olabilir. Hemen Sesli Ekonomi'den bir kısmı getirelim izleyicilerimize, dinlesinler. Mahfi Hoca ne demiş bakın bununla ilgili.
Evet.
Acaba o mu? Konuşalım sonra.
Shrinkflasyon var. Shrinkflasyonun da en tipik örneği çikolata barlarıdır. Mesela yirmi beş gram olan e, çikolata barı diyelim ki otuz yirmi beş liraya satılıyor. Gene yirmi beş lira, fiyatı hiç değişmiyor fakat belli etmeden yirmi grama düşürüyor miktarı. Yani miktar azaltma. Buna da shrinkflasyon, shrink çekmek demek.
Evet.
Çekme demek İngilizce.
Bu bir shrinkflasyon mu şimdi?
Evet. Ben önce onu düşündüm. Burada tipik bir shrinkflasyon var, miktar azaltıyor. Fakat sonra bakınca orana, miktar azalmayla rakama bakıyorum. Yani bir porsiyon azalma. Bu aslında bir greedflasyona giriyor.
Hmm. O ne?
Greedflasyon nedir diye bilmiyorum. O da Mahfi Hoca'dan.
Onu, onu da bir dinleyelim. Mahfi Hoca'dan hemen dinleyelim.
Greedflasyon var. Greedflasyon açgözlülük enflasyonu. O da mesela piyasada enflasyon yüzde elli iken kendini yüzde yetmişe göre ayarlayıp yüzde yetmişlik fiyat artışları yapan e, kesimi tanımlamak için ya da olayı tanımlamak için kullanılıyor. İnsanlar yüzde elli enflasyonu gelecekte daha da artacağını düşünerek önceden fiyatlarını arttırmaya yöneliyorlar. Buna da greedflasyon deniyor.
Şimdi Fatih Hocam, sence bu durum nedir? <laughs> Yani az önce tekrar bilmiyorum ekrana gelirse, yani buradaki ciğerdeki o porsiyon ve miktar ve fiyat farkı sizce nedir? Yani bunu nasıl açıklayabiliriz? Enflasyona karşı tedbir almış.
Ya sevgili Mahfi Hoca'ya telefonla ulaşamıyor muyuz? <laughs> Yani.
<laughs> Joker hakkımızı kullanamıyoruz, sizdeyiz.
Yok, sizin yorumunuz önemli bizim için.
<laughs>
O güzel cevap verir. Yani çok hoş açıklamış greedflasyonla shrinkflasyonu. Çok karşılaşıyoruz değil mi? Özellikle shrinkflasyonla e, her şeyde. Ama bu sanki bir hesap hatası var gibi geliyor. <laughs> Bana grid enflasyonda shrink enflasyonda uymuyor gibi geliyor.
Bana da öyle geldi ama diğer kalemlerde de. Evet.
Porsiyon iki katına çıkıyor. Buna karşılık dört yüz elli liradan beş yüz elli liraya çıkıyor. Yani şu mu? Zaten beş yüz elli lira veremeyecek. Onun için e, bu e, küçük porsiyonluyu alacak.
Ya da tam tersi ya, dört yüz elli lirayı verebilecek kişi beş yüz elli lirayı da verebilir gibi bir bakış açısıyla da yapılmış olabilir tabii.
Onun da fiyatını şişiriyor. Ama varsa bu sefer malzemesi iki katı oluyor falan. Bir garip bir şey. <laughs> Ne bileyim. Bana, bana garip geldi.
Ama bu arada sadece bizim değil, esnafın da bence kafası karışık bu konuda.
Bu şeyi gösteriyor.
Evet.
Uzun süreli yüksek enflasyon dönemlerinde böyle hesaplar şaşıyor.
Yani işte enflasyonun değişik türleri gidiyor ama bu beklenti bozulmasının bir şeyi. Yani beklenti bozulmuş, enflasyon algılaması, göreli fiyat dengesi bozulmuş. O bozulmayı biz aslında çok basit bir örneği gibi geldi bana. Yani öğretici bir örnek. Biraz da ondan da taşıdık. Hani bunun üzerine bütün o yüksek enflasyon dönemi, beklenti bozulması, diğer enflasyon türlerini rahatça konuşabileceğiniz bir örnek diye düşündüm ben bunu. Bu bizim yüksek enflasyonun yarattığı o anormal sonuçlardan birisi. Öyle değil mi?
O onu çok güzel gösteriyor. Ya. O kafa karışıklığı.
Evet.
Ya ben ilk e, gördüğümde bunu böyle yaklaşarak ekrana baktığımda e, ya bir garip hesap hatası var e, yapanda. Ama niye hesap hatası olsun? Ve çok bir, ama karışıyor işler. O karışıklığı gösteriyor. Zaten enflasyondan hoşlanmamamızın bir nedeni e, pazarlık gücü olmayanların alım gücünü düşürmesi ama öbür nedeni de böyle göreli fiyatları saçma sapan yerlere getirmesi.
Hı hı.
E, ne bileyim ben işte fıstığın e, leblebiye göre fiyatı falan ya da koltuğun televizyona göre fiyatı falan. Yatırım kararları falan şaşıyor. Ama bu aynı işletmede aynı mal e, ciğer ya da ne bileyim Adana kebabı sadece gramaj fark ediyor ve acayip fiyat farkı var. Yani hani birisi dört yüz, öbürüsü yedi yüz elli değil de değil mi? dört, dört yüze beş yüz elli oluyor ama gramaj iki katına çıkıyor. Yani çok büyük bir karışıklık var, onu gösteriyor.
Evet.
Bir şey daha söyleyeyim. Hani ben e, hep e, faiz, kur, enflasyon konuşuyoruz derken e, aslında hoşuma gidiyor çünkü benim uzmanlık alanım orada biraz.
Evet.
<laughs> Ama orada bir sorun yok da Türkiye'nin bundan kurtuluyor olması lazım. Onu belirtmek istemiştim.
Peki.
Yoksa sorunumuz olduğuna göre onu konuşmak zorundayız.
Sizin uzmanlık alanınız e, gerçekten eli taşın altında olanlardandınız. Merkez Bankası da yönetimde uzun süre görev yaptınız, para politikası kurulu yaptınız. Onun için aslında konu buraya geldi. Betül de bizi New York'ta bekliyor ama ben Betül'e dönmeden önce size şeyi sormak isterim. Ee, şimdi Merkez Bankası bu arada ne yapıyor? Evet, enflasyonda kafalar karışık. Merkez Bankası buna karşı sıkı para politikası izliyor ama yüksek faiz var. Biz işte mesela bu ay faiz iner mi? Ya da haftaya mı iner diye konuşuyorduk ama e, Melis dün değil mi? Repo ihalesi dündü.
Evet. Evet, yüz milyar T L tutarında on yedi Haziran iki bin yirmi beş vadeli miktar yöntemli repo ihalesi açılıyor. T C M B'nin e, bunu bir süredir yapmadığını da hatırlatmış olayım burada. Fiili faiz yüzde kırk dokuz seviyesindeydi. E, bunu da aktaralım. Şimdi burada tabii biraz e, bu konuda da kafa karışıklığı var Merkez Bankası'nda ne yapacağı noktasında.
Yani bu bir faiz indirim sinyali olabilir mi diye algılandı. Çünkü ortalama e, repodan üzerinden verirse ortalama faiz aşağı gelecek, kırk altıya yaklaşacak kırk dokuzdan. Siz nasıl yorumluyorsunuz? Burada bir gevşeme var mı?
Ya, tabii. E, şöyle düşünelim. E, Bir aylık enflasyon fena gelmedi. Mayıs ayı enflasyon. Gerçi mevsim hareketlerinden arındırılmış o kadar düşük değildi ama fena değil. Beklenenin bayağı altında geldi. Ee, şimdi bir Merkez Bankası e, tek bir aylık olumlu göstergeye bakarak faiz indirir mi? Riske atmış olur kendini. Ee, normal bir tedbirli merkez bankacı yaklaşımı, ya şeye de bakayım, e, şu Haziran ayının enflasyonuna da bakayım, tahminlerimle örtüşüyor mu? Falan. Örtüşüyorsa zaten faiz yüksek, e, enflasyon da işte doğru patikada gidiyor, indirebilirim der. Ama bu kadar şikayet varken şimdi e, bu e, siyaseten zorlaşabilir. Ama şey kısmını bir tarafa bırakalım. Bizim Merkez Bankası'nın e, bir avantajı var burada. Bu avantaj sevimsiz bir nedenden ortaya çıktı. İşte ortalık karıştı falan, Mart, Nisan, Mayıs biliyoruz. Onun için e, e, politika faizinden değil, kırk altı değil mi repo faizi, politika faizi, kırk altı repo faizinden değil, koridorun üst sınırından fonlamaya başladı. Bunu nasıl yapıyorsunuz? Repo ihalesi açmıyorsunuz. Gecelik e, faizle borç veriyorsunuz piyasalara. Yani politika faizi aslında kırk altı olanı e, görünürde politika faizi oluyor. Fiili politika faizi kırk dokuz oluyor.
Hı hı hı.
Şimdi siz eğer bir ay daha bekleyecekseniz e, biraz daha emin olmak için avantajınız ne? Repoyla politika faizinden likitte vermeye başlarsınız bankalara. Dolayısıyla o kırk dokuz işte kırk sekiz buçuk, dün kırk sekiz buçuktu, kırk sekiz, kırk yedi buçuk falan neyse yarım yarım gitmesi gerekmiyor. kırk altıya gelir zaten faiz indirimini ilk başta fiili faiz indirimini böyle yapmış olursunuz. O arada zaten üç puan düşmüş olur faiz. Bunu da piyasalar bilir, insanlar yazmaya falan başlar. Merkez Bankası indirdi. İşte bir aylık daha faiz şeyi bekliyor, enflasyonu. Demek ki Haziran'da olmasa da Temmuz'da mı ondan sonra toplantısı?
Temmuz'da.
Temmuz'da indirecek. Bence doğru yapıyorlar. Yani bu, bu çerçevede bakınca doğru yapıyor. Ee, zaten bu beklenirdi ilk. Çünkü o garipliği ortadan kaldırmaya. Gariplik değil de o zorunlu nedenden ortaya çıkan e, fiili görüntü farkını ortadan kaldırmak onu yapıyor. Da daha normalleşmiş oluyor.